Oyuncu Mandalina'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Evet. Ee, şimdi başlayalım. Ne, ne oynasam? Temple Run oynayalım. Koş bakayım. Uhu, lan. Bir daha bir daha. Hop. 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 Güzelmiş lan. Arkadaşlar kusura bakmayın, hasta hasta video çekiyorum. Oo. Çok kötü baktı. Zıplayamadım ki. Hayır. You fell. Buradan çıkar çıkmaz arkamdan geliyor. Ha, git. Heh. Lan ayağı koptu adamın. Aha, götür beni. Götürüyor beni. Hadi. Burada gel. Lan arkama takıldı. Adamın tırnağı arkama takıldı. Götür beni. Götür beni gittiği yere. <laughs> Lan hadi. Hayır. Son anda var ya. Bir daha bir daha. Aa geliyor. Ah ah. Oh. Ya abi o kadar da zıplamayacağız. Yani zıplamayalım. Haha. Geç git lan. Aha düştü. <laughs> Geç lan. Yürü git lan sen. Düş. Oo, taktığı gibi götürüyor. Tuzağa düştüm. Lan zıplamayacaktım ya. Unuttum yine. Panik olunca. Lan ha. Oh be. Orada biraz zor ya. Lan oğlum. Hadi. Hadi. Ah. Düştüm. Dümdüz ilerle. Dümdüz. Ah. Hayır. Aa. Ah. Aha gidiyor. <laughs> Hop. Az kaldı. Hop. Ya kazandım. Başka bir tane oynayalım. Şunu oynayalım. I know.
Amca. Oy. Bir saniye arkadaşlar. Ha, devam et. Ha, bir saniye. Tamam, devam edelim. Hep laboratuvarda eşyaları kırdık ya. Lan oğlum. Hı Allah. Bas şu düğmeye. Oh iyi. Şimdi ta gerilere gideceğiz. Çok gerilere. Dinozor çağına. Aa. Oy oy saat saat. Aha. Adamın eli koptu. Oo, Tarzan Rıfkı. <laughs> Tarzan. Ah. Hop. Hop. Lan bir dur. Çık lan. Hop. Arkadaşlar e, kanalımıza bir kişi aldık. Yani e, benimle birlikte video çekecek. Evet. E, ama kendisini bir şey edebilsem, bulabilsem. Yani kendisini bir bulabilsem çekeceğiz beraber. Hayır, oraya gitme. Ne olur gitme. Gitme. Oo, dinozor yedi. Gel geri gel. Hayır. Ayağı koptu adamın. Gel geri. İleri git. Ah. Oh. Şu yumurtaları ezeceğiz herhalde. Şurada yumurtalar var. Abi hayır, istemiyorum. Aa! Adamın ayağı şeye takılıyor. Evet, şimdi biraz daha aşağı gidelim. Yani yerin altına gidiyoruz herhalde. Hop. Ay. Oy. Oy. Çık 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 çık. Çık usta çık. Şimdi. Oo. Hop. Hop hop. Çık biraz lan.
Lan abi gitme. Abi ana. Suya düştüm lan. Neyse ya. Bunu oynamayayım. Evet. User Level Browser'dan oynayayım biraz. User Level Browser. Bakayım bir saniye. Şöyle aç. Şöyle aç. Aşağı in. Buna çok yıldız vermişler. Bakalım neymiş. Ee, ah, ah. Hızlı git lan biraz. Bence bu çok hızlı, yani gidiyor bu hızlı. Ah, iyi. Oo. Ne oldu lan? Nereye atlayacağız? Ee, buradan gideriz. Git. Aşağı mı düş? Gez, ben anlamadım ki. Aa, Victory. Ha, burada daymış bak. Çok kolaymış. Bakalım bakalım bakalım. Şunu alalım. Lan balta. Oo. O zaman o zaman atlayacağız. Mecbur. Woohoo. Devam et. Kalk lan ya. Bana bir şey olmadı ama. Dur dur, bir oynayacağım. Ama başka adam alacağım. Bunu alayım. <laughs> Bu da yeni gelmiş herhalde. Ben bir yani ee, ya. Yani ee, ben bu oyunu bir yıldır oynamıyorum herhalde. Nereye gidiyoruz arkadaşım? Ha. Hop. Ee, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çık biraz. Yukarı çık la. Oğlum aşağıya be. La oğlum. Çık lan yukarı. Ayaklara bak. Oo, victory.